F, G noktalarının koordinatlarını bulacağız. Şimdi eksenleri bulacağız. Şimdi bu üç. Demek ki bu nedir? Y eksenine üç birim uzaklıkta. Y ekseni demek ki şu taraftan nedir? üç birim uzaklıktadır. Y ekseni bir, iki, üç. Demek ki y ekseni nereden geçecek? Buradan geçecek. Bu y eksenimiz. Y'si de iki. Demek ki x eksenimiz de buna iki uzaklıkta. Demek ki y ekseni de bunun altından iki geçecek. O zaman y ekseni de şuradan geçmiş olacak. Ters düşünüyoruz. iki, x, x eksenini bulmak için y'ye bakacağız. Y eksenini bulmak için x'e bakacağız. Koordinatımızı çizdik. Demek ki burada. Buna göre şimdi hangilerini istiyor bizden? C'yi bulalım ilk önce. bir, iki, üç, eksi üç. Yukarı doğru bir, iki, üç, dört. dört. O zaman eksi üçe dört. D'yi bulalım. bir, iki, üç, dört, beş. Burası beş. bir, iki, üç, dört. beşe dört. E'yi bulalım. bir, iki. Burası eksi iki. Y'si de bir, iki. Eksi ikiye eksi iki. F'ye geçelim. Burası bir. O zaman bire. Y'si bir, iki, üç. Eksi üç. G'yi bulalım. Burası beş. Bu tarafta da üçtü. dört oldu burası. O zaman beşe eksi dört olmuş olur. Hepsini bulmuş olduk. Evet. Devam edelim. sekizinci sorudayız. Ne vermiş bize? Tablo verilmiş. Bu tabloya verilen doğrusal ilişkilerin uygun denklemleri bulunuz diyor. Bir doğrusal ilişki verilmiş. Bunlara ilişkin, buna ilişkin uygun denklemi bulacağız. Bu x, bu y. Şimdi x beş iken y kaç oluyor? Onun iki katı. X altı iken on iki katı. O zaman y'miz ne olacak? X'in iki katıdır. iki tane x'ten oluşuyor deriz. Evet. Devam edelim. Burada x bunun iki katı değil. iki katının bir fazlası, bir eksiği olabilir. iki katının sağlamıyor. Ee, üç, arada üç fark var. Arada üç. Evet, hep arada üç fark var. O zaman y'miz ne olacak? X'ten üç çıkarınca neyi bulacağız? Y'yi bulmuş oluruz. Evet, diğer bir ilişkiye bakalım. altı iken ne olmuş? yirmi üç olmuş. bir iken e, sekiz olmuş. bir iken eksi bir iken pardon. bir iken ne olmuş? Eksi iki. üç iken dört olmuş. dokuz iken demek ki bir kat var. Çünkü aradaki fark sabit değil. E, kaç katı olabilir? dört katının bir eksiği diyelim. dört katının bir eksiği. dört katını alırsak yirmi bir fazlası diyelim. dört katını alırsak ne olacak? yirmi dört olacak. bir, e, dört katı yirmi dört eksi yirmi dört. Bir fazlası eksi yirmi üç. dört katını alırsak eksi dört. Bir fazlası eksi e, Eksi yedi olur. Demek ki öyle bir ilişki yok. Daha farklı bir ilişki olabilir. Ee, dört katı değil de daha farklı e, kaç katı olabilir? Arada fark bir var. üç katı üç katının beş fazlası, beş eksiği diyelim. üç katı ne olur? on sekiz. on sekiz. on sekizin e, on sekiz beş eklersek yirmi üç. üç katını alırsak eksi üç. beş eklersek eksi sekiz. üç katını alırsak üç. beş eksi, ekleyeceğiz. Yani eksi beş yapacağız. Ne yapar? Eksi iki. O zaman denklemimiz ne olacak? üç katının beş eksiği. üç katı kaç? dokuz. beş çıkar dört sağlıyor. Evet, devam edelim. Diğerini. Diğer bir e, denklem verilmiş. Doğrusal ilişki. Bunu da bulalım. Şimdi eksi dört iken kaç olmuş? on iki olmuş. Eksi üç ile çarpılmış sanki. Eksi iki iken ne yapılmış? sekiz olmuş. iki iken sıfır olmuş. iki iken sıfır nasıl olur? iki iken sıfır olmuş. Demek ki iki çıkartılmış bir şeyden. Ya da kendisi kadar bir şey çıkartılmış. <clears throat> altı iken ne olmuş? Eksi sekiz olmuş. sekiz iken ne olmuş? Eksi on iki olmuş. E, iki katının dört, eksi iki katının dört fazlası. Eksi iki katının dört fazlası diyebiliriz. Eksi iki katı eksi dört fazla. Yani o zaman denklemimiz eksi iki katının x'in iki x artı dört fazlası yaparsak bunu sağlıyor mu? on altı yapar. on altı eksi on altı dört eklersek eksi on iki yapar. Doğru. Evet, şimdi burada da e, tersten düşünebiliriz. iki katının yani y'nin x'in iki katının bir fazlası, yani x eşittir. Y'yi iki ile çarparsak iki y, bir de bir fazlasını eklersek sağlıyor mu? Bakalım. Burada sağlıyor. iki kere iki dört, bir fazlası beş. bir kere iki iki, bir fazlası üç. bir eksi bir kere iki eksi iki, bir fazlası eksi bir yapar. Eksi üç ile çarparsak eksi altı, bir fazlası eksi beş yapar. Evet. Devam edelim. dokuzuncu sorumuza geldik. dokuzuncu soruda bizden yine doğrusal ilişkilerle ilgili denklemleri elde ediniz diyor. Fidanın boyu. Fidanın boyu kaçmış? Bir fidan var. kırk santim. Her yıl altı santim uzamaktadır. Buna göre diyor. Şimdi birinci yıl Birinci yıl altı, birinci yılın sonunda diyelim. kırktı zaten. Bir de altı uzadı. Ne etti? kırk altı. İkinci yıl ne oldu? kırk altı idi zaten bir önceki yıl. Bir de altı yıl uzadı. Ne aldı? elli iki. Üçüncü yıl ne olacak? Yine elli iki idi. altı arttırırsak elli sekiz olur. Denklemi bulmamızı istiyor. Şimdi denklem buna y diyelim. Bu buna x diyelim. Uzamasına da y diyelim. Y eşittir uzaması. Başlangıçta bir, bir miktar varsa onu yazıyoruz. Ee, x kırk. Her yıl belli ne kadar uzuyor? altı. O zaman altı x. Yani uzama miktarını x ile çarparız. Başlangıçtaki boya da ekleyebiliriz. Evet, aynı şekilde aynı şekilde e, diğer bir denklemi yapalım. Şimdi ne diyor? E, kargo ücreti adresten alma işlemi kapsamında sabit ücret nedir? beş T L. Bu sabit. Her gönderi içinde nedir? yedi T L uygulanmaktadır. Şimdi bu sabitse ücrete y diyelim. Buna da x adete x diyelim. O zaman y eşittir. Ne kadar? yedi. O zaman yedi x olacak. Sabitimiz var mı? Var. Burada beş artı beş. Ne yapmış olduk? Denklemi kolayca bulmuş olduk. Tabloyu da doldurabiliriz buna göre. Devam edelim. E, termom, termosta, termosa yetmiş beş derece olarak koyulan çayın sıcaklığı her saatte ne yapıyormuş? Azalıyormuş. Ne kadar? altı santigrat derece. Şimdi burası sıcaklığına y, süreye de x dersek. Y eşittir. Şimdi başlangıçta bir derecesi var. Bunun sabit. Azaldığı için çıkaracağız. Ne kadar saatte? Saatte altı. O zaman altı x. Bunu tabloyu da doldurarak yapabiliriz. Tabloyu dolduralım isterseniz. Birinci saatte ne olacaktı? altı azalacaktı. yetmiş beşten altıyı çıkarırsak kaç yapar? altmış dokuz. Devam edelim. İkinci saatte ne olacaktı? Bir daha altı daha çıkaracağız. altmış üç. Böyle gider. Ali'nin aldığı telefonunu on sekiz T L'ye bakiye bulunmakta. Telefon konuşma yaptığı her dakika ne diyor? elli kuruş düşmektedir. Buna göre azalmaktadır. Şimdi süreye x diyelim. Ücrete de ne diyelim? elli. Şimdi başlangıçta bir ücreti var. Nedir? on sekiz T L'si var. Eksildiği için eksi diyeceğiz. Ne kadar eksiliyor? elli kuruş. elli kuruşu T L cinsinde yazarsak bir bölü iki. Yani y bölü x bölü iki yazmış oluruz. Evet, onuncu soruya geçtik. Aşağıda verilen doğrusal ilişkilerden bağımlı ve bağımsız değişkenleri belirleyerek bu değişkenlere ait tabloyu doldurunuz.
Bağımlı ve bağımsız değişken. Şimdi bir e, su şirketinin her damacana için aldığı ücret sekiz T L. Bağımlı değişken kim? Bağımsız değişken kim? Şimdi ücret neye bağlıdır? Ücret suya bağlıdır değil mi? O suyun miktarına bağlıdır. O zaman su bağımsız, ücret de nedir? Ücret bağımlı. Evet. Şimdi bir, bir damacana için kaç? sekiz. İki damacana için on altı. Üç damacana için ne yapar? yirmi dört ücret verilir. Böyle devam ediyor. B'ye bakalım. B'de ne diyor bize? B'de de otopark giriş ücreti üç T L. Sabit üç. Her, sonra ne diyor? Her saat için iki T L alınmaktadır. Şimdi giriş saat nedir? Bağımsızdır. Saat. Zaman genelde bağımsız olur. E, ücret zamana bağlı olarak ne olur? Ücret de bağımlı. İlişkiyi incelersek şimdi bir saat geçtiğinde girdiği için üç T L, bir de her saat için iki T L ödeyecek. Ne yaptı? beş T L. İkinci saat zaten beş T L ödemişti birinci saat için. beş artı iki saat ödeyecek. yedi. Üçüncü saat üç saat geçerse ne yapar? Zaten yedi T L her iki saat ödediği için yedi artı iki daha dokuz yapmış olur. Evet, bir telefon şarj edilirken diyor, şarj başlangıçta yüzdür. Her saat yüzde beş azalmaktadır. Zaman yine burada nedir? Zaman ya da saat bağımsız. Ee, şarj yüzdesi ne olur? Bağımlı. E, bir saat geçti, ne oldu? doksan beşe indi. iki saat geçti, doksana indi. üç saat geçti, ne oldu? seksen beşe inmiş oldu.